Delikanlı yazmış. Yahudiler lanetlenmiştir diye. Bütün Yahudiler lanetlenmiştir diyor.
Evet.
Yanlış biliyor. Okumuyorlar Kur'an'ı, dikkat etmiyorlar. Sati değerlendiriyorlar. Dikkatlice okurlarsa Allah'ın öyle adil olmayan bir hüküm vermeyeceğini bilirler. Allah, bir insan çocuk doğacak. Allah diyor ki her Müslüman çocuk, her çocuk Müslüman fıtratı üzerine doğar diyor. Sonradan onları aileleri dinsiz yapıyor veya başka dinden yapıyor. Her çocuk Müslüman olarak doğuyor, küçük doğan çocuk. Nasıl lanetlenmiş doğsun yani çocuk? Allah'ın adaletine uygun değil. Allah'ın varlığını, Allah'ın vasfını bilmiyor insanlar. Allah'ın öyle bir adaletsizlik yapacağını düşünüyorlar. Çocuk doğacak, fakat elinde olmadan lanetli olmuş olacak. Hiçbir suçu olmadığı halde lanetli olacak. Ne yaparsa yapın da bu lanetten kurtulamayacak. Böyle bir adaletsizliği Allah'tan ummak, Allah'ı anlamamış olmak demektir. Allah'a imanı samimi olan bir insan bunu söylemez. Bu ayetleri okur musun Ebru Hocam?
Bakara suresi 88.
İnşallah.
ayet. Şeytandan Allah'a sığınırım. Dediler ki bizim kalplerimiz örtülüdür. Hayır, Allah inkarlarından dolayı onları lanetlemiştir. Bundan dolayı pek azı iman eder.
Bak, şimdi ayeti dikkat dinlerken buradan görüyoruz. Hiç dikkat etmiyorlar.
Evet.
Ayeti bir daha oku.
Şeytandan Allah'a sığınırım. Bakara suresi 88. ayet. Dediler ki bizim kalplerimiz örtülüdür. Hayır, Allah inkarlarından dolayı onları lanetlemiştir.
Neden dolayı? İnkarından dolayı. İnkar ederse lanet. İnkar eden zaten cehenneme gidiyor.
Evet.
Eğer tövbe etmezse, Allah affetmezse cehenneme gidiyor. Zaten lanetli olmuş oluyor. İnkar ederse diyor Allah, şart koymuş. Her Yahudi'yi ben lanetli görüyorum, lanetledim demiyor Cenab-ı Allah. İnkar ederse diyor lanetledim diyor.
İnşallah.
Bunu böyle yanlış anlayıp birçok hoca, birçok genç, birçok alim gibi kendini gösteren şahıs bunu Yahudi düşmanlığı, Musevi düşmanlığı olarak yahut onlara karşıtlık olarak propagandada kullanıyorlar, yanlış anlıyorlar. Evet, devam edelim.
Diğer bir ayet, Nisa suresi 155. ayet. Şeytandan Allah'a sığınırım. Onların kendi sözlerini bozmaları, Allah'ın ayetlerine karşı inkara sapmaları, peygamberleri haksız yere öldürmeleri.
Bak hepsi suç bunlar, görüyor musun? Haram olan fiiller. Hep haram olan fiiller sayıyor Allah. Bir daha oku.
Şeytandan Allah'a sığınırım. Onların kendi sözlerini bozmaları, Allah'ın ayetlerine karşı inkara sapmaları, peygamberleri haksız yere öldürmeleri ve kalplerimiz örtülüdür demeleri nedeniyle onları lanetledik.
Bunlardan dolayı. Zaten bunu yapan adam cehenneme gidiyor.
Tabii, evet.
Bundan bunu yapmayanın hükmü nedir? Niye lanetli olsun o? Şartı koymuş Cenab-ı Allah. Bunu yapıyorsa lanetlerim diyor. Lanetlidir diyor. Devam edelim ayete.
Hayır, Allah inkarları dolayısıyla ona damga vurmuştur, kalplerine damga vurmuştur. Onların azı dışında inanmazlar.
Azı dışında. Demek ki iman edenler var.
Evet.
Evet.
Hani hepsi lanetliydi? Allah diyor insanların çoğu iman etmez diyor. İman etmez demek lanetli demektir. İnsanların çoğu lanetli. Bak insanların çoğu iman etmez diyor. İman edenlerin çoğu da Allah'a şirk koşmadan iman etmez diyor. O da lanetli oluyor. Ama azı diyor Cenab-ı Allah doğru yoldadır.
Evet.
Evet.
Hani hepsi lanetlenmişti? Değil mi? Bir kişi bile değilse, bu açıklamanın dışındaysa o hükmü yanlış anladılar demektir.
Tabii, evet.
Tabii.
Allah diyor ki bak azı dışında, azını kurtuluşta görüyor Allah. İman ehli ise, güzel ahlaklıysa, Musevi de olsa, Yahudi de olsa, eğer Allah'ın hükümlerine uyuyorsa onu kurtuluşta görüyor Allah. Lanetli görmüyor.
Evet.
Allah'ın hükmüne karşı savaş açanı lanetli görüyor Allah. Bu birçok adam tarafından yanlış anlaşılıyor. Birçok kişi tarafından yanlış anlaşılıyor. O ilk okuduğun ayeti bir daha oku. Ayetin devamında da var o.
İnşallah. Bakara suresi 88. ayet. Şeytandan Allah'a sığınırım. Dediler ki bizim kalplerimiz örtülüdür. Hayır, Allah inkarlarından dolayı onları lanetlemiştir. Bundan dolayı pek azı iman eder.
İnkardan dolayı. İnkarı. Bak burada ne diyor ayette? Pek azı
Evet.
iman eder diyor. Pek azı. Peki o pek az lanetlenmiş mi? Allah iman eder diyor. Hem iman edip lanet olur mu?
Tabii.
Demek ki hepsi lanetlenmemiş. Ahlaksızlık yapan, zulüm yapan, Allah'ın hükümlerine savaş açan lanetleniyor. Zaten bunları yapanlar zaten cehennemde, cehennem ehli zaten Allah'ın lanetine uğradığı için cehenneme giriyorlar.
Tabii.
Müslümandan da bunları yapan. Evet.
Müslümanlar da cehennemi dolduracaklar. Onlar da lanetli oluyor Allah'ın hükmünü yapmazsa. Mesela Darwinist olur, komünist olur, Müslüman olur, Hristiyan olur, Musevi olur. Allah'ın hükmünü yapmıyorsa lanetli oluyor zaten.
Evet.
Bunu sırf Musevilere yöneltmek yanlış.
Ve bütün Museviler içine kaplayacak şekilde söylemek yanlış. Bir Musevi alim de hocamız da yahut işte bilim adamı Yahudi ayrı, Musevi ayrı diyor. Halbuki Kur'an'daki orada açıklamada Yahudi denilenlerin Musevi olduğu anlaşılıyor. Çünkü onların hükümlerinden bahsediyor, Tevrat'a uymamalarından bahsediyor. Değil mi? Tevrat'ın hükümlerine karşı tavır koymalarından, peygamberleri şehit etmelerinden bahsediyor. Tevrat'ın hükmüne uymamalarını bahsettiğine göre onlar Musevi. Onlar diyor putperest, müşrik bir kavimden bahsediyor. Yahudi kavmi diye bir kavim vardı, o ayrı bir kavim diyor. Ayrı kavim değil. Aynı kavimden bahsediyor. Tevrat'a uymadıklarından bahsedip de başka müşrik bir kavim olur mu? Tevrat'a tabi olmaları gereken Hazreti Musa'nın ümmetinden bahsediyor. Ama onlara bazı yerlerde Musevi, yani Beni İsrail olarak Cenab-ı Allah hitap ediyor. Bazı yerlerde de Yahudi diyor. Çünkü ayetin üstünde, gelişinde, gidişinde bak mesela diyor ki hani onlar cumartesi yasağını çiğneyenler haddi aşmışlardı. Müşrikler için böyle bir hüküm yok ki.
Tabii.
Bu Beni İsrail bu.
Evet, tabii.
Cumartesi günü iş yapma yasağına uyduklarında balıklar onlara açıktan akın akın geliyor. Cumartesi günü iş yapma yasağına uymadıklarında ise gelmiyorlardı. Mesela burada anlatılan Yahudiler. Yani Beni İsrail. Evet. Bak onları kendisinden sakındıkları şey yapmada ısrar edip baş kaldırınca. Onları aşağılık maymunlar olunuz dedik. Baş kaldırmayınca demiyor Allah. Baş kaldırınca dedik diyor. Bunu anlamıyorlar. Hepsi maymun diyor adam. Ya Allah'ın hükmüne uymuyorsa Allah böyledir diyor. Allah'ın hükmüne uyuyorsa demiyor Cenab-ı Allah. O zaman mümin hükmü var. Bak mesela kimi Yahudiler kelimeleri konuldukları yerlerden saptırırlar. Dillerini eğip bükerek ve dine bir kin ve hınç baslayarak diyor. Bu kelimeler Tevrat'taki hükümleri değiştiriyorlar.
Evet.
Yani putperestlerin Tevrat'la ne işi var zaten? Bağlantıları olmaz onların. Yani ayrı bir kavim değil. Burada Musevilerden bahsediyor. Allah onları küfürleri dolayısıyla lanetlemiştir diyor. İnsan oldukları için lanetlemiştir demiyor. Küfürleri. Küfretmezse lanetlemiyor Allah. Küfreden Müslüman cehenneme gitmiyor mu? Lanetlenmiş olmuyor mu? O da küfre gidiyor. O da lanetleniyor. Böylece onlar az bir bölümü dışında inanmazlar. Allah bütün dünya için bunu söylüyor zaten. İnsanların çoğu iman etmez diyor.
Bu konuyu bu şekilde bilmeyenlere kardeşlerimiz aktarsınlar. Musevileri toptan lanetleme, işte hepsine maymunsunuz demek Kur'an'a uygun değil. Yanlış biliyorlar, yanlış uyuyorlar. Ayet hükmü de çok açık anlaşılmayacak gibi değil.